Merhaba sevgili yengeçler. Bugün on sekiz Eylül Çarşamba, Merkür günündeyiz. İyimser bir bakış açısının renklendireceği bir gün geçireceksiniz. Kendinizi oldukça duygusal, hassas ve güvenli hissedebilirsiniz bugün. Sizi sıkan bazı ufak tefek detayları bir kenara bırakıp büyük genel resmi görmeniz bugün mümkün olacak. Dolayısıyla gördüğünüz ve hissettiğiniz kavramlardan da mutluluk duyacaksınız. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on sekiz Eylül Çarşamba, Merkür günündeyiz. Ay Balık burcunda ilerliyor. Güne hassas, duygusal enerjiler veriyor. Bugün sezgilerimiz daha güçlü olabilir. İç sesimizi dinlediğimizde doğru yolu daha rahat bulabiliriz gün içerisinde. Günün erken saatlerinde Ay, Satürn ve Venüs'te üçgen açı yapacak. Bu da özellikle yakın çevremizdeki kişiler, aile büyüklerimizle ilişkilerimizde destekleyici olacaktır. Kendimizi daha güvenli ve huzurlu hissedebiliriz. Akşam saatlerinde Ay-Jüpiter arasında oluşacak üçgen açı bu etkileri daha da güçlendirecektir. Her türlü duygusal paylaşım için, romantizm için, manevi faaliyetler, ruhsal çalışmalar için oldukça olumlu enerjiler var gün içerisinde. Gün sonunda Akrep Burcu'ndaki Venüs ve Satürn arasında da bir kavuşum gerçekleşecek. Özellikle kuzey düğüme yakın olacağı için bu kavuşum geleceğimizle ilgili, geleceğimize yönelik daha sorumlu, bilinçli, uzun vadeli e, oluşumlar ol-, olabilir. İkili ilişkilerde, ortaklıklarda veya maddi konularda, yatırımlarda e, ciddi, sorumlu e, yatırımlar e, oluşabilir, girişimlerde bulunabiliriz. E, özellikle Akrep burçları için, diğer su grubu yengeç ve balık burçları için de oldukça destekleyici bir görünüm olacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.